yirmi dokuzuncu gün yirmi dokuzuncu harften hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Geçen dersimizde hatırlarsanız M harfini çapraz bir şekilde ortadan ikiye ayırmıştık ve sağ üst köşede kalan kısma G harfi demiştik. Bu dersimizde de G harfine yeni bir çizgi eklediğimizi hayal edeceğiz ve bu şekilde K harfini oluşturmuş olacağız. Bakın G harfi sadece ortasına bir çizgi daha eklenmiş. Böylece bu dersimizin harfini de öğrenmiş olduk. Gelin şimdi K harfinin etkinliklerine bakalım. Birinci kelime kaza, ikinci kelime atkı, üçüncü kelime kakao. Korece kelimelere bakalım. Birinci kelime bu kelimenin okunuşu köda, köda. Yine bu kelimeyi de okuyabilmiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bilmediğiniz hiçbir harf yok. İkinci kelime bu kelimenin okunuşu kodaran. Yine K harfi kelimenin başında. Üçüncü kelime bu kelimenin okunuşu kakaotok. İki tane K harfi olduğunu görüyorsunuz. Böylece bu dersimizi de burada bitirmiş olduk. Size keyifli çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.